Evet, seksen bir kilo bir kickbox karşılaşması. Sevgili spor severler, öncelikle kırmızı köşe Faruk Kaban.
Bunlar, bunlar alt maç ya. Olabilir.
Ve rakibi mavi köşe Hayri Alpasar. Öncelikle kırmızı köşe. Sporcumuz yirmi yedi yaşında, bir seksen boyunda. Aka Spor Kulübü sporcusu, antrenör Ahmet Karakaş. Profesyonelde ilk maçına çıkıyor. Faruk Kaban. Evet, rakibi mavi köşede. Sporcumuz Antalya Kemer'den katılıyor. otuz dokuz yaşında. bir yetmiş sekiz boyunda, Kemer'in sevgilisi. Evet. O Z Fight Club sporcusu, antrenör Ozan Can. Hem amatörde hem de proda ilk maçına çıkacak. Evet, büyük cesaret örneği, bir alkış alalım mı? Hayri Alpasar. Evet. Ring hakemimiz, uluslararası hakemimiz Sayın Reyhan Yenpar.
seksen bir kiloda muazzam bir maç izleyeceğiz. Ben de çok sabırsızla bekliyorum ve merak ediyorum. Faruk Kaban daha önceden tanıdığım e, ve amatörde izlediğim bir sporcu. Hayri Alpa, Albasar da Kemer'den ilk maçını olacak. Geçen hafta e, Antalya'da Asil Fight Club'de yaptığımız Spanik'te kendisini çok beğenmiştim teknik olarak. Tabii ring havası başka. İnşallah burada da aynı performansı görmek isteriz. Seyirci olarak ben de bu maçın yorumcusu olarak bu maçtan İnşallah hep beraber güzel bir zevk, seyir zevki alırız. Merakla bekliyoruz. İyi seyirler diliyorum sayın seyirciler. Evet. Birinci round başladı. Evet. Heyecanla giden bir maç. Maçımızın orta hakemi Reyhan Yentürk.
Gerçekten çok hızlı başladı maç.
Maçı kontrol yakından takip ediyor. Her iki sporcu da. Faruk biraz daha e, tecrübeli bir sporcu. Hayri Albasar otuz dokuz yaşında, cesaretinden dolayı tebrik ediyorum bu sporcuyu. İlk defa maça çıkıyor. Ve antrenmanda da izledim. Gerçekten azimli ve yetenekli, başarılı, sporu seven bir isim. Kemer'de de sevilen iş adamlarından birisi. Aynı zamanda da sporcu. Evet. Aparkat sol sağ direkle devam ediyor. Evet, sağ low kick denemesi. Evet, Hayri. Evet, avuç içi vurma diyor Reyhan hocam. Evet, bir sağ kroşe. Evet, güzel bir kombine. Her iki sporcudan da karşılıklı kombineler. Evet, Faruk'tan bir low kick geldi. Bir kombine arayışı. Evet. Hayri'den muazzam bir orta seviye round kick geliyor. Tam rakibin karaciğerinin üzerine. Her iki sporun kroşe denemeleri devam ediyor sayın seyirciler. Evet, sıçrayarak sol dizle rakibini vurdu ve gongla sporcular köşelerini alıyor.
Birinci round sona erdi.
İlk round bana göre ortada giden bir maç oldu. Hakemlerin zor puanlama yapabileceği e, ve beraberlik olab ihtimali yüksek bir round. E, round'un sonuna geldik. Şimdi sporcularımız köşelerinde, her iki sporcuyu da takip ediyorum. Her iki sporcunun da şu anda kondisyonu gayet iyi gibi. Hayri ilk maçı olmasına rağmen gayet rahat gözüküyor. İkinci round için e, orta hakemimiz sporcuları ringin ortasına çağırdı ve kemerde Hayri sevilen bir isim. E, muazzam bir taraftar var. Hayri Hayri sesleri spor salonunu sanki inletiyor. Niks Kulübün, Kemer Niks Kulübün ana sponsorluğunda devam eden OFC Fight Club dördüncü alt maçı. Oo, bu arada muazzam bir maç ateşlendi sayın seyirciler. Bir Betfix denemesi Hayri'den. Evet, her iki sporcu dengeli bir maç olmuş. Her iki sporcu da birbirini yokluyor. Evet, avuç içi vurmadım diyor Hayri. Hakem uyarıyor. Evet. Kafayı eğiyor. Kafayı eğdiği için her an diz gelebilir. Evet, Hayri oradan çıkması lazım. Evet, ooo. Bir sağ direkle Faruk yerde kalıyor sayın seyirciler. Darbeden dolayı mı, ayağı mı kaydı? Tam emin değilim ama
Hakem mavi köşeyi beyaz köşeye gönderdi.
evet, bir kombineden sonra Faruk Hayri devam ediyor. Hayri devam ediyor. Sanki sağ ayağında biraz e, darbeden dolayı eziklik var. Basarken biraz sendelediğini görüyorum. Ancak bunu belli etmemek için rakibine baskı kurmaya devam ediyor. Evet, aynı yere low kick almaya devam ediyor. Hayri oradan çıkması lazım. Evet, zor durumda kalabilir ama bana mısın demiyor. Dayanıklı bir sporcu gerçekten. Yaşına göre çok güzel performans ve ben daha bitmedim dercesine rakibine karşılık veriyor. Evet, Faruk bu arada rakibini köşeye sıkıştırdı ve arayış içerisinde.
Evet, kombineler devam ediyor sayın seyirciler ve ikinci roundumuzun sonuna geldik. Hayri biraz kondisyon olarak yorulmuş gibi sanki.
Üçüncü round sona erdi.
Evet, üçüncü ve son roundumuz için Reyhan hocam sporcularını çağırdı.
Üçüncü round başlıyor. Round three.
Reyhan Yentürk, Antalya'dan katılan bir hakemimiz, e, orta hakemimiz. Sporcuları ortaya çağırarak maçın başlaması için köşe hakemlerimizi kontrol ediyor, jüri hakemlerimizi kontrol ediyor. Ve okey aldıktan sonra üçüncü round için maça start verdi. Evet, bu round maçın kaderini belirler, sonucunu belirler sayın seyirciler. Evet, Hayri'den bir sağ direk denemesi. Faruk yine köşeye doğru sıkıştırmaya çalışıyor rakibini derken bir sağ kroşe aldı. Evet, Hayri'nin ilk maçı olmasına rağmen gerçekten çok beğendim. Faruk zaten e, önceden tanıdığım, bildiğim bir sporcu. Teknik olarak uzun aradan sonra ilk defa onu ringde görmek de çok güzel. Kombinelerden sonra low kick. Israrla rakibin sol ayağına low kick'e, kombinelerden sonra low kick'e devam ediyor Faruk. Tekrar bir low kick daha aynı yere, aynı yere bir daha. Hayri o low kick'leri almaması lazım çünkü ayağında ciddi bir deformasyon oluşmak üzere. Evet, kombine. Hayri bana mısın demiyor. Maşallah kaya gibi. Gerçekten tebrik edilecek bir kişi. Hem iş adamı hem sporcu ve ilk maçı otuz dokuz yaşında ilk maçına çıkıyor ve kıran kırana maç sergiliyor.
Evet, sporcularımız oraya doğru.
Gerçekten tebrik ediyorum. Evet.
Evet. Kondisyonu düştüğü için e, aslında kroki durum olacak bir durum yok ama maça risk atmamak için, sporcu sağlığını korumak için e, Reyhan hocamız orta hakem sporcuya sayıyor. Sporcu iyi olduğunu söylüyor ve maça devam ediyor sayın seyircilerimiz.
Evet, maç kaldığı yerden devam ediyor.
Evet. Kombineler devam ediyor. Çok güzel. Evet ve round bitti. Maçın sonucu bana göre maçın sonucu e,
Evet, günün en çekişmeli maçlarından bir tanesine tanıklık ettik.
Faruk Kaban maçı biraz daha üstündü Hayri'ye göre ve e, maça saydırdığı için son roundda kaybederek bence üç sıfır maçı Faruk almış olabilir.
Şimdi yavaş yavaş sonuçları almak üzere
Tabi hakemlerimizin sonucu gelmeden e, biz sadece yorum yapıyoruz.
beklemeye geçiyoruz sevgili spor severler.
Hakemlerimiz üç açıdan görüp
Evet, ön maçlarda gecenin son maçıydı izlediğiniz sevgili spor severler. Ve bu son maçın da birazdan sonuçlarını hakemlerimizden değerlendirmeni almış olacağız ve kazananı ilan edeceğiz. Evet, heyecan dorukta. Ön maçlarda gecenin en çekişmeli maçlarından bir tanesiydi. Evet, hakemler değerlendirmelerini yaptı ve şu an sonuç bende. Evet, tezahüratlar eşliğinde anons etmek istiyorum. Bir oy birliği kararı var hakemlerimizin değerlendirmesinde. Evet, maçı kazanan üç sıfır Kırmızı Köşe Faruk Kaban.